Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber bir video çekiyoruz. Ama bugün animasyon çekiyoruz, değil mi baba?
Evet de ne o bağırıştı be? Nasıl giriş böyle videoya?
Böyle işte.
Çok heyecanlı bir girişti.
Evet.
Bence video çok heyecanlı o zaman.
Evet, o yüzden. Bence de, çünkü baksana şu kızın tipine, yani bundan heyecanlı olduğunu anlıyoruz.
Evet.
Evet, neyse başlayalım.
Neyse, bu arada hiç videoları izlemiyoruz. İlk defa izliyoruz ve ilk defa yorumluyoruz.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Ana ne oluyor? Dövüş var.
Evet. Zombi versus Steve.
Steve mi? Ha doğru. Steve'e ne olmuş öyle ya? Kaslı maslı.
Ha?
Çok çalışmış, cime gitmiş herhalde.
Evet.
Yalnız zombiye bak. Of, çok güçlü. Kim yener?
Evet, çok iyi. Ben ben bilmiyorum.
Dur bakalım. Aa, elli elli yüz kilo kaldırıyor.
Evet.
No.
O elli kiloyu fırlattı. yüz kilo.
Bu yüz kilo.
O ama beş yüz kilo kaldırıyor.
Tek elle yüz kiloyu kaldırdı yalnız, gördün mü?
Ama bu da beş yüz kilo.
Ne? iki yüz, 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 iki yüz.
iki yüz.
Hadi bakalım. Yapabilecek mi o da aynısını?
bin kilo, bin. Hadi bin kilo yaparsın.
Ne? O blok kaç kilo acaba? Bloğun tanesi. Aa.
Oo. Düşünüyor. Ne oldu ki?
Bakalım.
Ha. <laughs> Ne oluyor?
Bu iki bloğu kaldırır mı diyecek acaba?
Oo.
Bence bu blokların ağırlığı kaç kilo acaba? Merak ettim.
Zombi kaldıracak mı?
Kaldır bakalım.
Aa,
Aa, blok kırmaca. Kaldırmaca değil.
kırdı kırdı kırdı.
Vallahi kırdı. Ben diyor zaten yaparım diyor.
Bu kıracak.
Oo, kafasıyla.
Kafasıyla kırdı.
Aa, çocuk var ya şaşkınlıktan ağzının suyu aktı.
Evet.
Güç savaşları.
Ne komik değil, onu mu kıracaklar? Abi bu imkansız gibi bir şey.
Öyle mi?
Havada kıracak.
Oo. Hakikaten zor kırıldı yalnız dediğin gibi.
Evet.
Çok mu zor onu kırmak?
Bilmiyorum.
Neyse başardı en azından. Hayır. <laughs>
Ay.
Oh, çok kötü yere düştü.
Evet.
Peki şey zombi yapabilecek mi aynısını?
Ee, bilmiyorum. Bence yapar.
Üf.
Ho.
Dönüyor ve vuruyor.
Ve ve
Hadi. Evet.
e e e
Yeah. Son bitirici vuruşu. Balta kendi kendine. Vay.
ay.
Balta güzel kırdı.
Evet. Onlar gülüyor.
Neyse, ikisi de gülüyor öyle komik komik ama bu yarışın kazananı kim olacak acaba?
Evet. Evet bakalım.
Şu ana kadar berabere gidiyorlar.
Evet. Oo, katman kayısı mı?
Katman kayısı nasıl, sert mi? Kuvvetli mi?
Evet.
Oo, oo, geri sekti ağaçtan.
Oo. Baksana bu kadar sert yani.
Evet. <laughs> Dişi, dişi çarptı, döküldü dişleri.
<laughs> Dişi. Evet. Hadi. O kırıldı mı? Kırıldı mı?
Gerçekten kırılmadı be Belis.
Evet.
Katman kayalarını kırmak çok zor herhalde.
Evet. Kısa geldi.
<laughs> Bismillah.
Kız çok kızdı. Ne yapacak ya kız?
Dur bakalım. Göreceğiz. Başlarım ben sizin oyununuza, güç gösterinize diyor.
Evet.
Kız mı kıracak yoksa?
Başlarım ben sizin. Evet, sanırım kız kıracak.
Bence o kıracak. Hey ulan diyor. Bak elinde bir vuracak.
Evet.
Parmağınla mı kıracak yoksa? <laughs>
Evet. Ne?
Oo, vay.
Hı. Kırdı. Oh.
Kız hepsinden güçlü çıktı.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Baksanıza. <laughs> Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ay. Çok iyiymiş ya.
Evet.
Oyunun kazananı kadın oldu, kız oldu.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Süper.
Sen de bay bay.
Bye bye, bye bye.